Eğer Ümit Kaftancıoğlu 27 yıl önce öldürülmeseydi, öyle sanıyorum ki hepimiz gibi bugün yüreği Ankara'da atardı. Ve Ankara'da bugün yaşanan olayı bir halk destanı gibi geleceğe aktarırdı. Çünkü o kendisini garip Tatar olmaktan kurtarıp Ümit Kaftancıoğlu düzeyine yükselten, onu bir takım ağaların, beylerin, şeyhlerin, pirlerin kulu olmaktan kurtarıp insan kılan, adam kılan Cumhuriyete sürekli borçlu duyumsayarak yaşayan bir insandı. Onun için eğitimciliğinin yanına aydınlığını, aydın olmasının yanına edebiyatçılığını, edebiyatçı, aydın, eğitimci bir insan olarak Türkiye'nin aydınlığına, Türkiye insanlarının geleceğinin aydınlığına bir kum koyabilmek, bir kum tanesi koyabilmek, bir su damlası koyabilmek, onun harcının bir yapıştırıcısı olabilmek, tuğlasının bir zerresi, tozu olabilmek için çırpınırdı. Ümit Kaftancıoğlu gerçekten Türkiye'nin aydınlığına layık, Türkiye'nin aydınlığına kendisini sürekli borçlu duyumsayan bir edebiyatçıydı. Edebiyatçı olarak Ümit Kaftancıoğlu'dan bugüne ne kaldı sorusunun yanıtını vermek herhalde burada bir edebiyatçı olarak bana düşüyor ve onun adına konulmuş olan Ümit Kaftancıoğlu ödüllerinin seçici kurulunda görev alarak bu kıvancı, bu gururu, bu onuru taşıyarak, aynı zamanda bu sorumluluğu taşıyarak var olan bir edebiyatçı olarak bizden önceki kuşaklardan devraldığımız mirası geleceğe aktarmanın sorumluluğu ve bilincini de içimizde taşımak gibi bir görevimiz olduğunu elbette unutmuyorum. Ve bu bilinçle sanki kendisinden önce bu topraklarda, bu toprakların insanları daha güzel yaşasın, daha aydınlıklarda yaşasın diye didinmemiş, alın teri dökmemiş, canlarını, kanlarını vermemiş gibi Türkiye'de şiir benimle başlıyor, Türkiye'de roman benimle başlıyor, Türkiye'de öykü benimle başlıyor diyen, sanki gökten zembille düşen ya da düşürülen birilerinin var olduğu koşullarda bizim vefa duygusunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Eğer Ümit Kaftancıoğlu ve onu var eden bir köy enstitüleri aydınlığıyla var olan bir kuşak edebiyatçı olmasaydı, Türkiye'nin şu içinde yaşadığı alacakaranlık dönemleri 50 yıl önce biz yaşamaya başlayacaktık. Cumhuriyet bugün karşı karşıya olduğu karanlık tehlikeyle bundan 50 yıl önce karşı karşıya gelmiş olacaktı.
Gerek Cumhuriyet'in yarattığı ilk kuşak edebiyatçılar, Nazım Hikmet'le başlayan kuşak, Sabahattin Ali'lerle başlayan kuşak, gerek içinde Ümit Kaftancıoğlu'nun da olduğu Fakir Baykurt, Talip Apaydın, Dursun Akçam, Mehmet Başaran, Ali Yüce, Adnan Binyazar gibi onlarca köy çocuğunu adam eden, edebiyatçı eden, aydın eden Cumhuriyet'in devrimci mirasını başında, gönlünde, beyninde taşıyarak geleceğe aktaran edebiyatçıların içerisinde vardı Ümit Kaftancıoğlu. Onun Yelatan'ı, onun Dönemeç'i, onun Tüfeklileri, onun Hakullah'ı, onun diğer bütün yapıtları kendi insanını, kendisini anlamaya çalışarak geleceğin insanının nasıl daha güzel yaşamlarda yaşaması için veriler sunan bir edebiyatçı anlayışıyla ürettiği ve yarattığı yapıtlardı. Biraz önce burada sunumu yapan arkadaşımız dedi ki ne ilgisi var Divriği'nin bir köyündeki yaşam biçimiyle Ardahan'ın bir köyündeki Saskara'daki yaşam biçiminin ne ilgisi olabilir dedi. Evet, aynı damardan, aynı gelenekten, ta ilk çağların Orta Asya'sından, Ön Asya'sından ya da ilk çağların Anadolu'sundaki bilmem Likya uygarlığı, Lidya uygarlığı, Bizans uygarlığı gibi uygarlıklardan, İslamiyet'ten aldıkları bir takım, Zerdüştlük'ten aldıkları bir takım gelenekleri, töreleri dünden bugüne aktarırken Anadolu böyle zengin bir harman olarak insanımızın nasıl insanlardan oluştuğu konusunda büyük düşünceler veriyor bize. Farklı farklı düşüncelerle bir araya gelen insanlar bu düşünceleri özümseyerek, bir araya getirerek ortak yaşamda bu düşünce ve geleneklerin kötülüklerini bir tarafta atıp iyiliklerini bütünleyerek geleceğe aktararak yaşama sevdasını gerçekleştiriyorlardı. İşte Ümit Kaftancıoğlu'nun yazdıklarında biz şunu görüyoruz. Eğer zamanın yöneticileri, eğer zamanın toplum bilimcileri Ümit Kaftancıoğlu'nun örneğin Tüfeklileri yazdığı dönemdeki Türkiye'nin yöneticileri tüfek